Petrol fiyatları on sekiz yılın en düşük seviyesini gördü. Petrol fiyatları geçtiğimiz hafta petrol devlerinin üretim konusundaki anlaşmazlığı sonrasında iki bin ikiden bu yana ilk kez yirmi beş doların altını gördü. Çin'de ortaya çıkan ve dünyaya hızla yayılan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ekonomik büyüme beklentileri ve petrol tüketimi zayıflamaya devam ediyor. Küresel ekonomik resesyon riski petrol piyasalarını da olumsuz etkiliyor. Koronavirüsü salgınının küresel talebi düşürmesi ve Suudi Arabistan'la Rusya arasındaki fiyat rekabeti nedeniyle petrol fiyatlarında büyük düşüş olunca benzinin satış fiyatı da sert şekilde düştü. Benzinin rafineri çıkışı bir virgül kırk üç liraya kadar indi. Dolar kuru ve petrol fiyatlarındaki sert dalgalanmalar akaryakıt fiyatlarında da dalgalanmayı arttırdı. Bunun üzerine vergi oranlarının da sık sık değişmesi nedeniyle fiyatlar neredeyse günlük olarak değişiyor. Petrol fiyatlarının dibi görmesi en çok Rusya'yı etkiledi. Petrol fiyatlarının son dört yılın dibini görmesinin ardından konuyla ilgili açıklama yapan Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, "Şüphesiz fiyatlar şu anda düşük, daha yüksek olmasını isterdik" dedi.